Efendim günaydınlar, güzel sabahlar. Çok kısa süreliğine bir izne ayrılmıştım. Fakat o süre zarfında gazeteci arkadaşım Yaren Elmas Güzelkan İzmir'in gündemini, Türkiye'nin gündemini sizlere aktarmaya devam etmişti. Eminim ki çok dolu bir hafta olmuştur, dolu dolu geçen bir hafta olmuştur. Malumunuz İzmir hararetli bir kent. Peki bugün neler yaşandı? Bugün gazeteler tarafından neler yazıldı, çizildi? Elbette ki aktarmaya devam edeceğiz. Öyleyse birinci sayfa başlasın. Öncelikle gazetemiz İlk Ses'in manşetindeyiz. Muhabirimiz Kemal Özkurt'un özel haberi bugün karşımızda. Seçimin faturası vatandaşa kesilecek denilmiş. Detaylardayız. Türkiye'de otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerine sayılı günler kaldı. Yerel seçimlerde vatandaşların oylarını alabilmek adına partiler tarafından cadde ve sokaklar afişlerle donatılacak. Mitingler gerçekleştirilecek. Yerel seçimlerde partilerin seçim kampanyası için harcayacağı para ise hazineden karşılanacak. otuz bir Mart yerel seçimleri nedeniyle AK Parti iki milyar altı yüz elli sekiz milyon lira ile hazineden en fazla yardım alan parti olarak birinci sırada bulunurken Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir milyar sekiz yüz doksan iki milyon lira, Milliyetçi Hareket Partisi'ne yedi yüz elli iki milyon lira, İYİ Parti'ye yedi yüz yirmi iki milyon lira ve DEM Parti ödenecek hazine yardımı tutarı da altı yüz elli sekiz milyon lirayı bulacak. Partilere toplam altı milyar altı yüz seksen iki milyon lira yardım yapılacak. Evet, seçim çok konuşuluyor, konuşulmaya da devam edecek. Birçok isim, birçok başkan adayı sahalara indi. Çalışmalar hız kesmeden devam ediyor tüm partiler adına. Bunu söyleyebiliriz. Bir de bu yönü var, seçimin faturası. Özellikle derin bir yoksullukla mücadele ederken Türkiye, bu paraların, bu ücretlerin hazineden karşılanması hem enflasyonu hem de derin yoksulluğu etkileyecek gibi görünüyor. Mesela ekonomist Profesör Doktor Hüsnü Erkan'dan bir görüş alınmış. Sayın Erkan demiş ki yardımı harcayanlar farklı, maliyete katlananlar farklı kesimler olacak. Seçimlerin ardından yapılacak zamlarla hazineden yapılan yardımların faturası maalesef vatandaşa yansıyacak. Kaşıkla verdiklerini kepçeyle geri alacaklar dedi. Erkan hazineden yapılan harcamaların ekonomiye etkilerini üç ay içinde göstereceğini belirtti. Önemli bir konu, sayfa üçte tüm detaylarına erişebilirsiniz. Efendim, İranlı kırk yedi yaşındaki Meryem Kazami on sekiz yıl boyunca çalıştığı finans müdürlüğünü bırakarak kendi atölyesinde hurda metal, cıvata, somun ve zincir gibi araba parçalarını göz alıcı heykellere dönüştürüyor. İzleyelim.
من مریم کاظمی هستم. تقریبا چهار پنج ساله که این کار رو شروع کردم. به دلیل اینکه خیلی علاقه داشتم به این کار. این کار از نظر خود من یه کار نوعیه، تقریبا به جان دادن به فلزات بیجان کار ماست. یعنی ما الان داریم روح میبخشیم به این فلزات و کارمون رو با عشق انجام میدیم. کار بسیار بسیار سخت و مردونه ای هست. من فقط و فقط به خاطر عشقی که دارم دارم این کار رو انجام میدم. هجده سال کار مالی انجام میدادم و به دلیل سختی‌هایی که داشت و خسته شده بودم از کارم، ترجیح دادم برم دنبال علاقه‌ام و این کار جزو علایق زندگی من بود که اومدم دنبالش و الان دارم انجام میدم.
بله.
Efendim, Yeni Bakış gazetesiyle devam edelim. Dilek Çakır'ın özel haberi bugün karşımızda, utandıran ikincilik başlığı atılmış. İş güvenliği zafiyetleri nedeniyle iki bin yirmi dört yılının ilk ayında iş cinayetine kurban gidenlerin sayısı yüz elli sekizi bulurken İzmir on yedi işçinin hayatını kaybetmesiyle İstanbul'dan sonra en yüksek can kaybı görülen ikinci il oldu. Efendim, bu konuda Birlik Sağlık Sen Genel Başkanı Ahmet Doğruyol bir görüş bildirdi. Sayın Doğruyol demiş ki Türkiye'de iş güvenliği kuralları doğru şekilde uygulanmazken ilgili denetimler ise sadece görsel olarak yapılıyor. Dolayısıyla can, can kayıpları artıyor dedi. Doğruyol ayrıca Aliağa'nın iş cinayetlerinde ön planda olmasının geniş sanayi ağı nedeniyle olduğunu belirtti. Evet, hakikaten utandıran bir ikincilik. Yeni Bakış gazetesinin de dediği gibi sayfa üçte tüm detaylarına ulaşabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiki görüntümüzü aktaracağım. Şanlıurfa'nın Suriye sınırındaki ilçesi Ceylanpınar'da anneleri evi terk ettiği için hasta babalarıyla yaşamaya çalışan altı kardeşin hayatı komşularından bir paket makarna istedikten sonra değişti. Komşularının video çekip gönderdiği İstanbul'daki bir grup gönüllü aileye yeni bir ev tutup içerisini baştan aşağı donattı.
İstanbul'dan geldik. Buradaki iyiliğin aslında ben bu olduğuna inanıyorum. Hiç kimse kimseyi tanımıyor. Hikayemiz şu şekilde başlıyor. Biz İstanbul'da ufak bir grubuz. Kendi aramızda öyle iyilik dediğimiz, yapmaya çalıştığımız ufak bir grubuz. Esra, Özlem Hanım'ın komşusu. Anneleri maalesef üç sene önce terk ettiği için Özlem Hanım çocuklarla ilgileniyor. Ve bir paket makarnayla başlıyor hikayemiz. Makarna almak için para istemeye gittiğinde Özlem Hanım artık bize ulaşıyor. Diyor ki ne yapabiliriz? Biz de bunun gıdayla kalmayacağını bildiğimiz için, çünkü yaşadığı evin videolarını izlediğimizde çok kötü şartlardaydı. Yani orada beş çocuğun asla yaşayabileceği bir ortam değildi.
İstanbul'dan ekibimle beraber kalktım geldim. Güzel, temiz bir ev tuttuk. Bir yıllık kiralarını karşıladık. Yeni eşyalar aldık. Daha konforlu, daha temiz, daha güzel. Gerçekten anne olmasa da anne sıcaklığında yaşayabilecekleri bir ortam kurduk onlara. Ben burada gerçekten öncelikle komşusu olan Özlem Hanım'a, eşi Nurullah Bey'e ayrı teşekkür etmek istiyorum. Burada bir şey daha değinmek istiyorum. Evet, bağış gönderenler, oradan buradan kesip de bağış yapan arkadaşlarım çok değerli ama bu onunla bitmiyor. Burada da aslında Ahmet ve Muhittin abinin hikayesi başlıyor. Biz Ahmet'le telefonda tanıştık. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Abla ben her şeyi hallederim, giderim dedi. Bu evde o kadar çok emeği var ki, boyasında, çivisinde, aklınıza gelebilecek her şeyde. O yüzden ben en büyük teşekkürü Ahmet'e ve Muhittin abiye etmek istiyorum. İyi ki varlar, iyilik çok güzel bir şey. Sakın ama sakın vazgeçmeyin. Esra bundan sonra kardeşleriyle ve babasıyla daha mutlu yaşayacağına kalpten inanıyorum. Çok huzurluyum.
Efendim Ege Telgraf gazetesi ile devam edelim. Nihat Akın haberi karşımızda. Ankara öksürdü, İzmir nezle grip başlığı atılmış. Türkiye'de otomobil üretimi azalırken tüketim büyük artış gösterdi. Galericiler spekülatif söylemlerden ve çıkan rüzgara göre yelken açmaktan yakınıyor. Bu konuya dair değerli izleyicilerimiz İzmir Otogalericiler Müşavirlik Kiralama ve Yıkamacılar Odası Başkanı Zafer Dursun'dan bir görüş alındı. Sayın Dursun demiş ki bu vergi artışı gerçekleşmeden vatandaş araç alma telaşına düştü. Yaprak kımıldamayan piyasa bir anda hareketlendi. Başkentte biri öksürdüğü zaman biz İzmir'de nezle ya da grip oluyoruz diye konuştu. Sayfa dokuzda detaylarına erişebilirsiniz. Yozgat'a geçelim. Besici Üzeyir Koç kentte ortalama yüz liradan satılan beş litre sütü müşterilerinin gelir durumuna göre emeklilere altmış, asgari ücretlilere yetmiş, memura ise yüz liradan satıyor.
Size yetmiş olsun. İsmim Üzeyir. Soy ismim Koç. Ee, bu işi yirmi dört senedir yapıyorum. Ha, vatandaşa süt getiriyorum. Ha, devamlı müşterilerim var. Abonelerim çok. Yani süt, sütlerden memnunlar. Fiyatlar emeklilere indirim yapıyorum. İkramda bulunuyorum. altmışa falan veriyorum emeklilere. Ha, asgari ücretlilere yetmiş oluyor. Hani
Size yetmiş olsun.
heh. Normalde yüz liraya veriyorum devamlı. Ha, vatandaşın alım gücüne göre sütlerin fiyatlarını ayarlıyorum yani. Bir yerde yüksek maaş aldıkları için onun için yani dengelemeye çalışıyoruz. Heh.
Vatandaşlar memnun mu abi bu durumdan?
İşte benden süt alanlar yani Me- mecbur karşısında yani indirimden yararlanıyor, emekli olsun, asgari ücretli olsun, memnun kalıyorlar yani. Evet. Peki Bu, bu süt fiyatları bizi kurtarmıyor. Maliyetler pahalı, yem fiyatları ne yüksekte. Yani vatandaşa destek olmak için vatandaşta talep çok oluyor, bizden alıyorlar. Yani onun için biz de getiriyoruz yani. Me, yani kurtarmasa da mecbur bu işi yapıyoruz.
Maaş durumumuz falan, ekonomik durumumuzu söylediğimiz zaman bize yardımcı oluyor. Normal fiyatın altında alıyoruz. Destek oluyor bize. Sağ olsun, bu fedakarlığı var. Sütler de çok güzel gerçekten.
Efendim dokuz Eylül gazetesiyle devam edelim. otuz beş yıllık birikimimiz on altı saniyede yok oldu. iki bin yirmi İzmir ardından rezerv alanlarında yıkılan evlerin bazıları hala boş arazi olarak duruyor. Evlerine ne zaman kavuşacaklarını bilmediklerini ifade eden Enver Özonay, otuz beş yıl çalışıp aldığımız evimiz on altı saniyede yok oldu diye konuştu. Evet, Enver Bey'in sözlerinin devamına bakalım. Hayatımızda hiçbir şey eskisi gibi olmadı, olmayacak da. otuz beş yıl çalışıp edindiğim evim on beş ila yirmi saniyede gözlerimin önünde yok oldu gitti. Evimizin ne zaman, hangi koşullarda, ne kadar sürede yapılacağını bilmiyorum ifadelerini kullandı. Evet, geçtiğimiz günlerde ise altı Şubat Kahramanmaraş depreminin tam bir yılı doldu değerli izleyicilerimiz. Aynı zamanda iki bin yirmide yaşanan İzmir depreminin de izleri sürüyor. Evet, deprem acı bir gerçeğimiz fakat biz buna halen hazır değiliz. Bunu sadece ben söylemiyorum. Yetkililer de bu noktada her fırsatta uyarılarını dile getiriyorlar ve o acıları yaşayan insanlar diyor ki otuz beş yıllık birikimimiz on altı saniyede yok oldu. Mustafa Oğuz'un özel haberi. Değerli izleyicilerimiz, Balıkesir'e geçelim. Edremit ilçesinde iki boyutlu gibi görünen evi görenler bir daha bakıyor. Ön cepheden bakıldığında tam bir yapı görenler yan tarafa geçince sanki iki boyutlu kağıt yaprağı gibi görünen binaya ise şaşırıyor.
Araba geliyor. Minibüs var. Gelmek üzere. Çıkar.
Şimdi bu bina Edremit'teki örneklerden sadece bir tanesi. Ben geçenlerde buraya bir taziye için geldiğimde dikkatimi çekti. Önden baktığımızda burada gayet mütekamil bir bina olduğunu sanıyorduk. Ama geçince baktım, siz de şimdi görüyorsunuz, burasının meğer kenarı bir üçgenmiş. Muhtemelen vaktiyle buraya inşaat izni verilirken arazi konusundaki anlaşmazlıklar halledilememiş ama tapuya göre böyle bir inşaat izni verilmiş. İnşaatın bir kare tarafı var, bir de üçgen tarafı var. Şimdi arkadaki bina yıkılmış, muhtemelen müteahhit bir arkadaş orayı almış, bir şeyler yapmak istiyor. Ve açıklık olunca da baktık burada e, geometrik manada yamuk bir bina var. Çok çok kenarlı bir bina var. Şimdi bu bölge e, eskiden kalan işte kerpiç ahşap binaların e, yerine betonarme yeni binaların yapıldığı ve müteahhit marifetiyle kentsel dönüşümün resen sağlandığı bir bölge. Yani burayı yerel belediyenin e, Ankara'nın da desteğini almak suretiyle yeniden planlamasında ve ona göre e, bir kentsel dönüşüm çabasına girmesinde fayda var.
Efendim Haber Ekspres gazetesiyle devam edelim. doksan dakika uygulamasını geri getireceğiz diyen Tugay, süt kuzusu devam edecek demiş. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Doktor Cemil Tugay derneklerini ziyaret etti. Yurttaşlar ile bir araya gelen Tugay konuşması esnasında toplu ulaşımda uygulanan ücretsiz doksan dakika tarifesinin geri getirileceğini, süt kuzusu projesinin de devam edeceğini müjdeledi. doksan dakika aktarımını ücretsiz yapacağız. Şimdi bize suyun fiyatı ile ilgili bir şeyler söylüyorlar. Yüksek diyorlar ama bu işlerin hesabı kitabı var. Yüksek olmasının bir sebebi var. Ben de bu nedenle AK Parti'nin Büyükşehir adayı Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'a seslendim. O elektrik faturasını yüzde elli indirsin. Söz veriyorum ben su faturasını yüzde yetmiş beş indireceğim dedi. Sayfa altıda detaylara erişebilirsiniz. Şimdi doksan dakika uygulamasını geri getireceğiz demiş Cemil Tugay. Aynı sözü geçtiğimiz haftalarda AK Parti'nin İzmir Büyükşehir adayı Hamza Dağ da sunmuştu. Bakalım, umarım her şey vatandaşın karına, vatandaşın faydasına olur. Efendim Şanlıurfa'dayız. Şubat depremlerinin ardından yaşanan sel felaketinden olumsuz etkilenen Arkeoloji Müzesi yaklaşık on bir ay sonra kapılarını yeniden ziyaretçilerine açacak.
yirmi üç yılında Mart ayında ilimizi etkileyen ve e, vatandaşlarımızın hayatını kaybetmesine de sebep olan sel felaketi maalesef ilimizin iki kültür alanında e, iki kıymetli eserin e, hasar görmesine, zarar görmesine neden oldu. E, gerek arkeoloji müzemiz, gerekse mozaik müzemiz bu selden etkilendi. Zemin katlarında binalarımızın ve bodrum katlarında oluşan ve teknik donanımı etkileyen bu hasar sebebiyle o tarihten bu yana buralarda yürütülen çalışmalar dolayısıyla bakım, onarım ve tadilat sebebiyle müzelerimiz ziyarete kapalı. Biz de bir an önce çalışmaların tamamlanması için yüklenici firmayla ve bakanlığımızla sürekli irtibat kuruyoruz. Esasen daha yüklenicinin süresi olmasına rağmen, yani işin biraz daha devam edecek olmasına rağmen biz ziyarete açılma ile ilgili tarih belirleyip bir an önce buraların işin devamını da etkilemeyecek şekilde teknik olarak gerekli tedbirler alınıp ziyarete açılması konusunda Şubat ayının içerisinde inşallah adım atmış olacağız.
Efendim, Yeni Gün Gazetesi'nin manşetine bakalım. Hastanenin ana vatanı hastalıktan kırılıyor denilmiş. Bergama'da dünyanın ilk hastanesi olan Asklepion'un bulunduğu Atmaca Mahallesi'nin altyapı sorunları çözülemiyor. Mahalle sakinleri yaşanan hijyen probleminin bölgede sağlık sorunlarını arttırdığını belirtiyor. Detaylara bakalım. Bölge sakinleri mahallenin içinden akan ve kirlenme sorunu yaşayan derelerin sivrisinek problemine sebep olduğunu söylerken mahalle sakinlerinden Muhammed geldi. Atmaca'ya el uzatılmıyor. Bu mahallede yaşayan insanlar üçüncü seviye vatandaş mı diye sordu. Mahallede iki ila üç yıldır metamfetamin satışında ve kullanımında ciddi artış görüldüğünü de vurgulayan mahalleli ücretsiz rehabilitasyon merkezi talep ediyor. Utku Beycan'ın haberi. Evet, bir mahallenin ve içerisinde yaşayan vatandaşların sorunları Yeni Gün Gazetesi'nin manşetinde, detaylara sayfa dokuzda erişebilirsiniz. Evet efendim, şimdi ise bir siyaset haberi, bir siyaset görüntüsünü aktaracağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz bir Mart'ta gerçekleşecek yerel seçimlerde İzmir'de mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e aday göstermemesi üzerine toplanan bir grup vatandaş Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin kararına tepki gösterdi. Basın açıklaması yapan vatandaşlar Soyer'e destek verdi.
Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Tuncer, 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 Tuncer.
İçin her şeye değer. Tuncer, başka İzmir, başka İzmir, Tuncer, İzmir için her şeye değer.
Şu anki mevcut durum saat on dört Emir Sultan Mahallesi'nde bir tane seçmen Cemil Tugay'ı karşılamıyor. Bakın lütfen, hiç kimse yok. Lütfen Sayın Genel Başkanım, sizlere sesleniyorum. Bugün kendi yapısını kuramayan Karşıyaka'daki Beşli Çete'ye vermiş olduğu ihaleyle İzmir'i onlara teslim etmeyin. İzmir Tunç'tur, Tunç kalacak. İşte örgüt, işte başkan, başkanımızı bekliyoruz.
Efendim İz Gazete ile devam edelim. Karabağlar için güçlü aday Helil Kınay başlığı atılmış, yılların birikimiyle geliyorum. İzmir'de yıllardır sürdürdüğü emek ve yaşam mücadelesiyle dikkatleri üzerine çeken çevre yüksek mühendisi Helil Kınay, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Karabağlar Belediye Başkan adayı oldu. C H P'li Kınay, emek, demokrasi, adalet ve çevre mücadelesindeki yılların birikimini belediye başkanı olarak Karabağlar'a aktarmaya geldiğini vurguladı. Sayın Kınay demiş ki gücümüzü birlikteliğimizden alıyoruz, alacağız. Hak ettiğimiz kenti ve geleceği hep beraber büyüteceğiz demiş. Yurttaşın elini vicdanına koyacağını ve emeği, adaleti, refahı, dayanışmayı büyütmek için çabalayanları tercih edeceğini söyledi. Gizem Taban Şeber'in haberi. Sayın Kınay birkaç kez yayın konuğumuz da olmuştu. Henüz daha adaylığını açıklamadan önce. Kendisi çok iyi bir çevre mühendisi. Aynı zamanda çevre adına da ciddi mücadeleler veren isimlerden biri. O yüzden yaşadığım ilçelerden olan Karabağlar'da kendisinin mücadele ettiğini görmek elbette ki kıymetli. Belki önümüzdeki günlerde tekrardan yayın konuğumuz olarak da görebilirsiniz. Efendim günün son görüntüsü gelecek şimdi. Şahinbey Belediyesi'nin en önemli projelerinden olan Evlilik Okulu projesinde eğitim gören dört yüz elli iki çift daha Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun ellerinden sertifikalarını aldı. Gaziantep'teyiz.
Bir şey. Ama olur ki
Aldım. İş oldum. Kaderine razı ol ki rahat edesin diye.
Kendisini dinlemeye.
Değil. Hiçbir şekilde aynı bulamazsınız.
Acaba ben mesajımı oluştururken doğru
Bir şey mi oldu? Bir şey mi işte bir suç. Ee, ondan sonra tabii ara ara atmaya başladım belli bir süre sonra.
Efendim yayınımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yaşadığımız günün bir öncekinden çok daha güzel geçmesini diliyorum. Sağlık, mutluluk, huzur getirsin hepimize. Yarın görüşmek dileğiyle haberle kalın.